Merhabalar.
Merhabalar.
İkinci O S B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Okulumuzdan ve öğretmenlerimizden çok memnunuz. Bu pandemi ve Covid süresince hep yanımızda oldular. Çocuklarımızın da bizlerin de. Ee, memnunuz yani.
Çok teşekkürler. Siz neler düşünüyorsunuz?
Yani ben de velisi olarak e, okuldan memnunum, eğitimden, e, sistemlerinden memnunum yani gerçekten memnunum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Merhabalar.
İkinci O S B Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi hakkında neler düşünüyorsun?
Yani şunu söyleyeyim, gerçekten bu okulu tercih ettiğimden dolayı çok mutluyum. Ha, okulumuzu gerçekten çok seviyorum. Gerçi arkadaşım da olarak beraber çok seviyoruz. Online olsun, yüz yüze eğitim olsun, her iki durumda da bizimle çok ilgileniyor, ilgileniyorlar. Ö- Öğretmenlerimiz, e, velilerimiz gerçi, müdürümüz, müdür, müdür yardımcımız. O yüzden çok mutluyum. Okulumu çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Merhabalar. Senin düşüncelerini öğrenebilir miyiz?
Ben bu okuldan gerçekten çok memnunum. Ee, bu pandemi, özellikle bu pandemi sürecinde bizimle gerek evde online şekilde dersler harici toplantılar, gerek bu şekilde e, etkinlikler yüz yüze, e, bizi okuldan soğutmadıkları için, hani bu süreçte özellikle bizim arkamızda oldukları ve destekledikleri için biz çok memnunuz. Gerçekten okulumdan çok memnunum.
Teşekkür ederiz. Merhabalar.
Merhaba.
İkinci O S B Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi hakkında neler düşünüyorsun?
Eee, Ben okulumuzu çok seviyorum. Çünkü her alanda çok kapsamlı ve eee, bizi bütün etkinliklere katmaya çalışıyor öğretmen, öğretmenlerimiz. Eee, okul bize çok şey katıyor. Ben okulu çok seviyorum.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar, okulumuz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ben okulumu çok seviyorum. Hmm, Şey gıda mühendisi olmak istiyorum. Bu yüzden de okulumun bence gıda mühendisi olmam için yani bir engeli yok. Okulum bence çok iyi bir okul benim için gıda mühendisliği tarafından. Seviyorum böyle okulumu.
Teşekkürler. Merhabalar, okulumuz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Merhabalar, okulumuz online eğitim olarak gayet başarılıydı hocalarıyla, müdürleriyle. Okulumuz kendi online eğitim sitelerini kurarak bize yardımcı olmaya çalıştılar. Bu kadar.
Teşekkürler. Siz ne, düş- siz ne düşünüyorsunuz?
Okulumuzun mühendislik alanında daha kapsamlı olduğunu düşünüyorum ve öğretmenlerimiz de bize olan destekleriyle daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum.
Teşekkürler. Merhabalar, okulumuz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle okulum onuncu sınıf öğrencisiyim. Okulumuz Malatya'da sayılı okullardan biri olduğunu düşünüyorum. Uzaktan eğitimde çok iyiler. Öğretmenlerimiz çok ilgileniyorlar bizimle. Çok iyiler. Mühendis olmayı düşünüyorum. İnşallah olurum.
Teşekkürler. Merhabalar, okulumuz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Okulumuz çok iyi. Hocalarımız gayet ilgili ve anlayışlılar. Ee, canlı derslere gayet güzel giriyorlar. Anlatımları çok hoş. Yani iyi hocalarımız var. Çoğu teknik liselerden gayet yükseğiz. Yani bilgi olarak da kapasite olarak da iyiyiz. Yani güzel bir okuldur. Yani tavsiye ederiz çoğu kişiye de.
Teşekkürler.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Hamdi Altuntaş ismim, kamu kurumunda çalışıyorum. Ee, öğrenci velisiyim.
Peki ikinci O S B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Ee, okulumuz çok güzel, öğretmenlerimiz e, çok güzel, e, ilgileniyorlar. E, mesela bu e, dönemde, bu pandemi döneminde öğretmenler bizzat tek tek velileri arayıp, öğrencileri arayıp eğitime katılmaları için müthiş bir ısrarda bulundular. Okulumuzun yöneticileri de, öğretmenleri de bu pandemi döneminde e, ellerini taşın altına bırakıyorlar. Gerçekten öğrencilerimiz için, bizler için uğraşıyorlar daha doğrusu.
Çok teşekkür ederiz.
E, Bir şey değil.
Peki bugün burada bir e, kütüphane etkinliğimiz oldu. Siz de Yeşilyurt Belediyesi'nde kütüphanede çalışıyorsunuz.
Evet.
E, çocuğunuzla birlikte geldiniz, Mert'le birlikte.
Evet.
Çocuklarımızın kitap okuma alışkanlığına yardımcı oldunuz.
Ee,
Pandemi sürecindeki bu etkinliğimizi nasıl düşünüyorsunuz?
E, biraz riskli, risk alıyorsunuz. E, pandemiden dolayı risk alıyorsunuz. Ama çok yerinde, çok güzel bir e, şey uğraşı, etkinlik.
Etkinlik.
E, faydalı olacağına da eminim. E, çünkü insanlar her zaman değişik şeyler arıyorlar hayatları boylarınca.
Aynen.
Şu anda da e, bizim mm, okulumuza baktıkları zaman e, bakacaklar değişik değişik şeyler yapılmış, etkinlikler yapılmış. Gerçekten güzel. Öğretmenlerimi kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz.
E, hocam sizi de kutluyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık.
E, teşekkür ediyorum efendim.
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Efendim herkese iyi günler diliyoruz. İkinci O S B'nin bugünkü röportajımız burada e, sona eriyor. Bir dahaki röportajda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.